Otobüs gibi oldu biraz ama. Otobüs gibi oldu.
Herkese iyi akşamlar. Hazır mıyız? Başlayabilir miyiz? Buyurun hocam. Genel bir değerlendirmeyle başlayalım.
Evet, son iki maçını kazanmış, form olarak yükselen bir takıma karşı oynadık. Moralli bir takıma karşı oynadık. Maçın birinde, birinci dakikası gol pozisyonuyla başladık. Uzatmalarda gol pozisyonlarıyla bitirdik. Bugün çok fazla gol pozisyonuna girdik. üç gol attık ama üç golün dışında çok daha fazla gol bulabilirdik. Maçın sonu tabii ki üç iki olması, bir duran toptan yediğimiz gol bir üç dört dakikalık bölümde bizi korkutsa da oyun olarak maçın bütün bölümlerinde üstün oynadık. Takım oyununu her geçen gün arttırarak ortaya koyuyoruz. Ofansif oyunumuzu daha da arttırıyoruz. Oyuncularımız gerçek performanslarını buluyor. Bugün de net bir şekilde bunu gördük. Özellikle bu maç Kerem'in dönüşü için, Kerem'in attığı gollerle zaten bunları hep çalışan bir oyuncuydu. Hep oyun içerisinde bunu arayan bir oyuncuydu. Bu beş haftalık bölümde atamamıştı ama bugün Kerem'in de gol atması bizi ayrıca sevindirdi. Onun yanında dediğim gibi çok net bir oyun, çok net bir galibiyet, daha da farklı olabilirdi. E, Oyunun sonlarına doğru tabii ki dört gün sonra bir maç daha oynayacağız. E, Buna hazırlık için bunu düşünerek oyuncu değişiklikleri de yaptık. Giren oyuncularımız da en iyisini yapmaya çalıştı. Yani bir duran top, e, yediğimiz gol dışında e, hepsi en iyi şekilde girdikten sonra oyuna etki etmeye çalıştı. Ben bütün takımımı e, bugün oynadıkları oyundan dolayı kutluyorum. Taraftarımıza teşekkür ediyorum. Yine burada bize inanılmaz bir destek verdiler. Onların varlıkları bizim varlığı bizim için çok önemli. E, kendi sahamızda bunu hissediyoruz. Deplasmanda bunu hissediyoruz. Florya, Florya'dan yola çıkarken bunu hissediyoruz. Onların yanımızda olduğunu hissetmek, onlarla birlikte hareket etmek, biz de sahada elimizden gelenin en fazlasını yapıyoruz. İnşallah daha güzel günleri hep beraber yaşayacağız.
Yalımcan Bey.
Yalımcan Sarper, Türkiye Gazetesi. Hocam dediğiniz gibi hem geçen sezona baktığımızda hem de bu sezon e, oynanan maçlara hafta hafta baktığımızda dediğiniz anlamda e, pozitif olarak e, değişim görülüyor. İlk başlarda daha az pozisyon bulan bir e, Galatasaray, şimdi daha fazla pozisyona giren. Ama bunun karşılığında da özellikle bugün yenen gollere baktığımızda yan top ve korner, takımın kısa, e, boyunun kısa kalmasından dolayı bir handikap yaşadığınızı düşünüyor musunuz? Bir çözüm e, süreciniz olacak mı?
Evet. Yani ilk defa duran toptan gol yedik bugün. Ee, ilk golde de yan orta. Aslında takımın en uzunu. Yani Emin'in üstünden geçip yanından bir gol oldu. Emin de bugün iyi oynadı. Onu da bir yandan belirteyim. Yani goldeki tabii ki pozisyon almasında onun için zor bir toptu. Tam pozisyonu alamadı. En uzun adamımızın üzerinden geçti top ama oyunun genelinde iyi oynadı. Dediğim gibi yani tabii ki uzun boylu olsun, işte tekniği az olsun veya uzun boylu olsun, yavaş olsun, bizim oyunun dışında olsun diye bir yapılanma içerisinde değiliz. Yani biz iyi oyun, top bizde, hücumu düşünen, top rakipte topu kazanmayı düşünen böyle bir takım ortaya çıkartmaya çalıştık. İlk defa da dediğim gibi duran toptan gol yedik. Bu olacak tabii ki. E, biz de net pozisyonlara girdik aslında, duran toptan da girdik. Biz de atabilirdik ama son dakika biraz da değişiklikler duran toptaki yerleri de değiştiriyor. E, bunun da etkisi oldu.
Sezgin Bey.
Sezgin Gelmez, Beyaz T V. Hocam, taraftardan bahsettiniz biraz önce. E, yapılan transferlerden sonra tabii ki camianın ve spor kamuoyu, kamuoyunun e, bakışı değişti Galatasaray'a. Siz Galatasaray taraftarına nasıl bir Galatasaray vaat edeceksiniz ve e, çoğu mevkide alternatif isminiz var.
Evet.
Bu sizin lehinize mi yoksa aleyhinize mi olacak? Bunu sormak istiyorum. Teşekkür ederim.
Ya şöyle tabii ki transferler e, iki gün önce geldi ama e, o iki gün önceye kadar da elimizdeki oyuncularla zaten en iyisini yapmıştık. Bir hafta önce on kişiyle bir maç kazanmıştık. E, gelen oyuncular da bize destek olacaklar, takıma katkı verecekler. Onların varlığı bugün girdikten sonra tabii ki ofansif anlamda iyi işler yaptılar. E, hepsi bizim gücümüzü arttıracak. Yani forma rekabeti tabii ki olacak. Bu benim için güzel bir şey. Yani az oyuncunuzun olmasından çok çok oyuncunuzun olması, yani bu çok önemli. Kaliteli oyuncular, insan olarak çok kaliteliler. Yani ben takım birlikteliğinin daha yukarılara gittiğini görüyorum. Bu beni çok sevindiriyor. Bu özellikle e, herkes transfer yapar, herkes iyi oyuncular getirir, herkes iyi kadro kurabilir ama hem karakterli hem de e, kendi içerisinde bunu yaşayabilen bir takım oluşturduğunuzda daha farklı oluyor. Yani bunu oluşturmaya çalışacağız. Tabii ki oynayan oynamayan her zaman üzülür ama oynamayanlar bizim için daha değerli olacak. Onlara daha çok dokunacağız, onlarla daha çok ilgileneceğiz. Bu bir görev bölümü. Yani bazen biri başlayacak, biri bitirecek. Diğer maçta biri başlayacak, öbürü bitirecek. Yani bütün oyuncularımızı hazır tutmaya çalışacağız. Ama tabii ki oyuncu oynamadığı zaman üzülür. Ee, ama takım kazandığı zaman herkes mutlu oluyor. İnanın yani yarınki antrenman bile inanılmaz güzel olacak. Çünkü takım kazanıyor, oynamayan bile mutlu olacak. Biz bu mutluluğu oluşturmamız gerekiyor.
Taraftara, camiaya bir mesajınız?
Taraftara mesajımız, yani demin de söyledim, her yerde bizi destekliyorlar. Ee, yani onların destekleri bizim için çok önemli. Çok çalışıyoruz. Başladığımızdan beri, yani yirmi yedi Haziran'da başladık. O zamandan beri çok çalıştık. Yani hem antrenmanda çalıştık hem transferde çalıştık. Burada başkanımıza, yönetim kurulumuza özellikle teşekkür etmek istiyorum. Erdem Bey burada inanılmaz bir mesai verdi. Ee, biz içeride e, Ayhan Akman, ben, e, scout ekibimiz, tabii ki Cenk Bey, hepimiz çok mesai verdik. Yani bu mesainin arkasından da e, taraftarımıza yakışır bir kadro oluşturulduğunu düşünüyorum. E, hep beraber e, güzel günler yaşayacağız. Yani biz sahada onların istediğini biliyoruz. Nasıl bir oyun istiyorlar bunu biliyoruz. Yani bugün de son iki maçta da bunu ortaya koyduk. Daha çok devam edeceğiz. Aynı çizgide devam etmeye çalışacağız.
Erhan Bey.
E, Habertürk Erhan Kaan Hocam tebrikler öncelikle.
Teşekkür.
Biraz önce söylediğiniz gibi hücum anlamında Galatasaray ilk haftalara göre e, mesafe kat ediyor. E, Gomis özellikle gitgide formunu arttıran bir oyuncu ama Icardi ve Mata gibi de iki önemli oyuncu var.
Evet.
Mata belki biraz Mertens'in yedeği gibi ama bugün tribünden takip ettiler. Icardi'nin özellikle takıma ne zaman e, katılacağı, ne zaman maçlara çıkabileceği merak ediliyor ve tabii formda olan Gomis'i de kesmek birazcık sizin işinizi zorlaştıracak anladığım kadarıyla.
Hı hı. Evet. Ya şimdi tabii ki futbolda e, en iyi durumda kimse o e, oynayacak. Burada yani e, takımın başarısı için en iyileri ortaya çıkartmaya çalışacağız. Tabii ki bazıları daha önde başlıyor, bazısı daha geride başlıyor. Futbolun içerisinde bu tür tercihler var ama şu anda yeni gelen oyuncularımız adaptasyon süreci var. Bugün birkaç tanesi, iki tanesi oynadı. Ee, özellikle Icardi ve Mata'nın bugün testlerini de yaptık. Sabah antrenman yaptık, antrenman testlerini de yaptık. Yani önümüzdeki haftadan itibaren yavaş yavaş kadro içine e, sokmaya çalışacağız onları. Yani onların tabii ki yani yüzde yüzlerini bulması önemli. Onlardan gelen geri bildirim de özellikle e, hazır olduklarında takım içerisinde olmak istiyorlar. Çünkü e, tabii ki sakatlık riski, erken girmek, takıma oynamak sakatlık riski de oluşuyor. En iyi şekilde e, bunu hazırlayacağız. Şansımız tabii Cuma'dan sonra bir milli takım arası var. O dönem e, çalışma, hazırlık maçı oynama şansımız var. Ondan sonra tekrar bir maç, tekrar e, baya olacağız. Yani bir hafta maç oynamayacağız. Yine bir aramız var. Yani aslında bu önümüzdeki haftalar e, önümüz, takım elimizdeki oyuncuların tam olarak yüzde yüzünü bulma anlamında bize e, kolaylık sağlayacak.
Ali Naci Bey.
Ali Naci Küçük, Hürriyet Gazetesi. Öncelikle tebrik ederim hocam.
Teşekkür ederim.
Galatasaray çok önemli takviyeler yaptı ama yerli oyuncu transferinde biraz deyim yerindeyse gerektiği kadar içeri futbolcu sokamadı.
Evet.
E, sekiz artı üç kuralı da sizin açıkçası matematik denklemi çözmenizi sağlıyor neredeyse kenarda.
Evet. Bütün, bütün hocaların.
E, kesinlikle. E, bu tablo sizi zorlayacak mı? Ve e, Galatasaray mevcut olduğu, e, mevcut olduğu kadro itibariyle sanki biraz öz sermayesinden yetişen, altyapıdan gelen oyuncuları kazanmak zorunda.
Evet.
Emre gitti, Akbaba, Kılınç gitti, Ömer gitti. E, Metehan, Emin Bayram, e, hatta insanlar kadro yaparken Kazımcan'ı sol beke koyuyorlar.
Evet. Tabii. Evet.
Açıkta yabancı oynaması için. Ne düşünüyorsunuz bu tabloyla alakalı?
Yani hep dedim, dediğim gibi sekiz artı üç bütün hocaları zorluyor, kulüpleri zorluyor aslında. Yani transfer yaparken de zorlanıyorsunuz. Belki maddi anlamda bile daha çok paralar ödüyorsunuz. Yani e, o bizim için zor bir denklem. E, oyuncu değiştirirken de önceden, yani maç öncesi yaklaşık bir saatimizi, yani kim girdi, kim çıktı, hangisi girerse hangisi çıkar, yani böyle bir e, şeyimiz var, matematiğimiz var orada. Yani onu hesaplamamız gerekiyor. Onun yanında e, Ben söyleyecektim, sen söyledin. Yani kendi öz kaynak düzenimizden çıkan oyuncular bizim için önemli. Bugün Emin oynadı, Yunus sahada. Yani bu bizim için önemli. E, Mete kadrodaydı. Zaman zaman e, Hamza oynadı. Yani yine genç arkadaşlarımız var. Yani Galatasaray takım kadrosu aslında e, ayrılan Türk oyuncularımız oldu. Hepsine buradan tekrar ben teşekkür edeyim. Hepsi bizim için e, iyi çalıştılar. Hazırlık kampını çalıştılar. Ayrılmak isteyenler oldu. E, bizim karar verip ayrılmasını istediğimiz oyuncular oldu. Yani hepsine buradan tekrar teşekkür edeyim ama e, bir yandan da dediğimiz gibi kendi içimizdeki Türk oyuncularımızı, altyapıdan oyuncularımızı hep kadronun içerisinde tutuyoruz. Antrenmanda bizle beraberler. Bazen sayımız işte yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuza geliyor. Sırf oyuncu sayısı kalecisiz ama bu oyuncuları Galatasaray için yetiştirmeye çalışıyoruz. Yani alttan oyuncu yetiştiren, bu kadroların içine bu kadar önemli oyuncularla birlikte alttan oyuncu çıkartıp onları geliştirebilen bir takım olursak bu bizim için çok büyük de bir kazanç olacak. Bir hazırlık dönemi olacak. Kasım ayında tabii ki bir ara var. Dünya Kupası arası var. Burada bir hazırlık dönemi olacak. Yani orada da özellikle alttan gelen Türk oyuncularımızı daha çok e, süre vereceğiz.
Cenk Bey.
Cenk Çınar, Aydınlık Gazetesi. Hocam öncelikle tebrikler.
Teşekkür ederim.
Yusuf Demir son on beş dakika oyuna girmesine rağmen kalitesini gösterdi. Yusuf hakkında neler düşünüyorsunuz? Bir de taraftara açık antrenman yapmayı düşünüyor musunuz? Çünkü onlar da yeni transferleri izlemek istiyor.
Evet, tabii bu ikinci sorudan başlayayım. Bu hafta çok kısa, Cuma günü tekrar maçımız var. Yani orada e, yönetimimizin böyle bir tasarrufu olursa e, biz tabii ki buna sıcak bakarız. Ama çok da kısa, yani Cuma günü taraftara açık bir maçımız var. Belki ona odaklanacağız. Ee, Yusuf için de e, gerçekten çok kaliteli, çok yetenekli. Bugün de girdiğinde bunu gösterdi. Yani keşke Türk olarak Yusuf'u oynatabilsek tabii ki. Yani Türk bir ailenin, her şeyi Türk olan bir çocuk. Sadece tabii ki milli takım e, tercihi nasıl olmuş onu da tam, o da çok açık değil. Yani biz mi tercih etmedik, o mu Türkiye'yi tercih etmedi? Bunun da net olmadığı bir yerde e, aslında yani Yusuf'un her şeyle Türk olan bir oyuncunun bence Türkiye'de de Türk olarak oynaması gerekiyor. Yani birçok oyuncunun, bu sadece Galatasaray'da olduğu için değil, diğer oyuncuların da, yani bu belki önümüzdeki sene değişir, yakın zamanda değişir bilmiyorum ama özellikle Türk pasaportu olan, Türk ailelerine sahip olan e, bizden birileri hepsi, yani bizden olan insanların burada yabancı statüsünde oynaması yani biraz da garip geliyor bize tabii ki.
Ayhan Bey.
Hocam iki oyuncu hakkında bilgi almak istiyorum sizden. Ee, Okan Hoca'nın durumu ne durumda? Geçen sene Giresunspor'da çok iyi maçlar çıkarmıştı. Az önce Ali Naci'nin sorusuna ek olarak bazı maçlarda Muslera'nın yerine onu düşünebilir misiniz diye merak ediyorum. Diğer konuda Sergio Oliveira'nın şu anki temposundan memnun musunuz?
E, tabii ki Okan e, bir kere çok önemli bir karakter. Yani e, adaşım. <laughs> Yani karakter olarak gerçekten takım içerisinde yani bu kadar pozitif, herkesle iyi olan, hep kendini hazır tutan e, bir oyuncu. Şu anda tabii ki Muslera çok iyi gidiyor. Muslera ile e, devam etmeyi düşünüyoruz. Yani herkesin tabii ki bu anlamda yani Türk sorunu çözmek için işte o oynayacak mı, öbürü oynayacak mı? Ama şu anda yani bunu çok düşünmüyoruz. E, tek düşündüğümüz tabii ki takımın maçlarını kazanması, kadro devamlılığının devam etmesi. Yani şu anda hedefe, sonuca odaklanmış durumdayız. Yani o girsin, işte sol beki o girsin, sağ açığa o girsinden çok e, tek düşüncemiz yani maçları kazanmak, en iyi kadroyla çıkabilmek. Burada da bütün oyuncular yarışacak. Yani kalecisinden santraforuna kadar bütün oyuncular yarışacak. Bunun altını çizeyim. E, bir de ne sormuştun?
Oliveira'nın temposundan memnun musun?
Sergio'nun temposu özellikle hücumda bize bugün çok iyi işler yaptı. Bir tek direkle bir sıkıntısı var. O direk işini de çözersek e, inşallah belki de ligin en çok gol atan oyuncularından biri olacaktı. Yani direkler olmasa biraz belki direkleri burada büyütebilirsek. E, maç öncesi de röportajda söyledim. Yani onun haftalardır gelen direğe vurma alışkanlığı var. Bugün de inanılmaz bir şut attı. Genel olarak tabii ki temposu her geçen gün yükseliyor. Oyun içerisindeki e, hücuma katkısı bize çok önemli şeyler veriyor. E, biraz onun e, savunma yönünü Torreira ile kapatmaya çalışıyoruz orada. Zaman zaman Mertens de gelip savunmaya yardım ediyor. Tabii ki ilk düşüncemiz burada hücumda neler yapabileceğim. Çünkü bize karşı takımlar daha çok bekleyerek oynuyor, daha çok kapanarak oynuyor. Onları çözmek için tabii ki hücumda e, bu özellikle Sergio'yu biraz daha fazla kullanıyoruz. E, temposu oynadıkça daha da e, yukarılara gidecektir. Tabii ki hepsi için bir alışma süreci.
Nevzat Bey.
Nevzat Pınar Milliyet Hocam, e, tebrikler. Ben hocam Kerem konusunda sizin e, risk aldığınızı düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
beş haftalık performansına baktığımızda bu, bugün oynamasa kimse neden oynamadı diye sormazdı. İlk yarı sonunda da çıkarsanız kimse neden çıkardınız diye sormazdı. Siz devam ettiniz. Orada e, Kerem'le bir diyalog geçtim ama hafta içi Kerem'de bir değişim var mıydı en azından? Bu maça neler yansıdı? Kerem'le ilgili birkaç cümle.
Şöyle yani ben geçen maç sonrası da bunu söyledim aslında. Yani Kerem çok çalışıyor, çok istiyor. Ama bazen e, çok isterseniz fazla kendinizi sıkarsınız. Tam olarak oyunuzu ortaya koyamazsınız. Yani sezonun başından beri bir türlü Kerem'in belki gol atamaması, işte asist yapamaması onu olumsuz yönde etkiledi. Bugün de e, maç öncesi de tabii ki Kerem'le başlamayı düşündük. Dediğiniz gibi belki insanlar bile yani İşte maç iyi gitti mi problem yok ama kötü gitti mi işte o niye oynadı, o niye oynadı. Tabii ki oluyor bizim gibi takımlarda ama Kerem'e güvenim tam. Bunu da hep ona üstüne koya koya göstermeye çalışıyoruz, belirtmeye çalışıyoruz. Yani ondan beklentimiz yüksek. Bugün de ikinci yarı hani onun attığı golleri, Kerem'in atabileceği golleri attı zaten. Yani çok net Kerem golleri attı. Hem defans arkasına koşusu hem uzaktan vurduğu şut. Bu Kerem'in attığı gollerdi zaten. E, ayrıca mutlu oldum açıkçası. Yani kendi adıma değil, onun rahatlaması anlamında tekrar önümüzdeki hafta e, stadımıza çıktığında Kerem çok daha rahat, çok daha pozitif bir şekilde çıkacak. İnsanlar da Kerem'i daha çok destekleyecek. Bugün de maç sonu taraftarımız Kerem'i özellikle çağırdı. E, bu birliktelik çok güzel. Yani taraftarımızın her zaman oyuncularımızın desteği var. Aynı şekilde hepsinden e, bize, oyuncularımıza destek olmalarını istiyoruz. Yani bazen gol yiyoruz, geriye düşüyoruz. Her takım bunu yaşayabiliyor ama maçları çevirmek daha önemli. E, o yüzden hep oyuncularımıza destek.
Son iki soru arkadaşlar. Buyurun.
Esat Södebil'den Fanatik Gazetesi. Hocam e, geçtiğimiz Mart ayında A Milli Takım Teknik Direktörü Stefan Kuntz Berkan'ı sol çizgide, geride ve ileride açıkta oynattı.
Evet.
Siz bu sezonki kadro planlamasında Berkan'ı öyle bir opsiyona yerleştirdiniz mi? Sol kenarda kullanma gibi bir düşünceniz var mı? Bir Hakan Ünsal, bir Ergün Penbe gibi kullanabilir mi?
Evet. Yani aslında sol ayaklı oyuncuların hepsini yani nerede oynatabiliriz diye düşündük. Ee, yani bu sadece sol bek anlamında değil, yani önde de, forvet arkası da, yani bütün opsiyonları düşünüyoruz. Kim nerede ekstradan oynayabilir? Yani Berkan da dediğiniz gibi milli takımda bunu oynadı. Ee, genel olarak e, bir iki idman stoperde bile Berkan'ı sol ayaklı oyun kursun diye kullandık. Yani her mevkiyi oynayabilecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum Berkan'ın yapısı itibariyle. E, şu ana kadar tabii ki denemedik ama e, ileride neden olmasın, denenebilir.
Son soru Ferhat Bey, buyurun.
Ferhat İsteş T R Haber. Hocam az önce değindiniz ama e, Mertens yaz transfer döneminde e, bireysel çalışıyordu. Kamp görmemişti. Son maçlarda onun biraz oyun içinde e, durağan kaldığını, çok fazla yorulduğunu gördük ama siz de oyunda tutmaya devam ettiniz. Şu an ondan istediğinizi tam olarak aldığınızı düşünüyor musunuz Mertens'ten?
Yani ben e, tabii ki bugün belki ilk yarı tam olarak e, bir önceki maça göre aynı durumda değildi ama e, ben saha içerisinde çok Mertens'i önemsiyorum. Yani onun saha içerisinde olması, onun liderlik, arkadaşlarına olan davranışı, e, çözüm olması, bize topla buluştuğu yerler, topu geri kazanması. Yani bazen e, hücumsal olarak öne çıkmasa da oyun içerisinde hep olan bir oyuncu, e, iyi bir takım oyuncusu bir kere. Yani takım oyuncusu bulmak da bizim için çok önemli, değerli. Yani ikinci yarı daha da iyi oynadı zaten e, çıkana kadar. E, ben e, tabii ki oyuncuların e, yani hazırlık kampı çok önemli. Biz yani hazırlık kampı geçirdik.
Onların sonradan katılması yavaş yavaş bazen kendilerini bulma süreleri daha uzuyor. Üst üste de maçlar oldu. Ama dediğim gibi yani iyi çalışıyor, hep hazır, kendine iyi bakan, aslında yaşını çok belli etmeyen bir oyuncu. Ee, önümüzdeki haftalarda daha da tabii ki üstüne koyarak skor anlamında da devam edecektir.
Evet, basın toplantımız sona ermiştir. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Emre'nin dediği gibi oldu. Bu, bu kadar uzun sürüyor muydu dedi ya. <laughs>
İyi akşamlar. Kolay gelsin. İyi akşamlar.